Merhaba arkadaşlar. Masterchef 2025'te ana kadroya yedekten girecek ikinci yarışmacı belli oluyor. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte ana kadroya giren yarışmacının kim olacağıyla ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Masterchef 2025'te ikinci haftanın sonuna gelindi. 7 eleme adayı da belli oldu. Bu eleme adaylarından birisi elenecek ve onun yerine yedeklerden bir kişi ana kadroya dahil olacak. Yarışmacılar ana kadroya girebilmek için yine iki tur halinde yarışacaklar. İlk turda verilen ürün yeşil börülce ile herkes kendi tabağını yapıyor. En başarılı 6 veya 7 tabak bir üst tura geçerken diğerleri şansını bir sonraki haftaya bırakacak. Muratcan, Doğuhan, Nisa, Aslı, Alperen, Edanur gibi isimlerin ikinci tura geçeceklerini düşünüyorum. İkinci turda ise şeflerin verdiği yemeği yapmaları gerekecek. Şeflerin verdiği yemeğe en yakın tabağı çıkaran yarışmacı ana kadroya giren ikinci yedek yarışmacı olacak. Bu hafta Masterchef 2025'te bir kadın yarışmacı elemesi olacağını düşünüyorum. Kadın erkek dengesini bozmamak için yedeklerden ana kadroya da bir kadın yarışmacı alınacağını düşünüyorum. Ana kadroya girmeye en yakın kadın yarışmacıları Aslı ve Nisa olarak görüyorum. Ana kadroya girme ihtimali en yüksek ismin ise Nisa olduğunu düşünüyorum. Eğer yanılırsak ve bir erkek yarışmacı ana kadroya girerse bu ismin Muratcan olmasını bekliyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce ana kadroya giren ikinci yedek yarışmacı kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.